Kıymetli kardeşlerim. Bismillahirrahmanirrahim. Kıymetli kardeşlerim, uzun günlerdeyiz, kısa gecelerdeyiz. Havaların sıcak olduğu bir günlerdeyiz. Ancak Allahu Teala buyuruyor ki Estaizu billah. Kulu veşrabu heni'en bima esleftum fil eyyamil haliye. Cennet ehline yiyin, için, afiyet olsun, hazmı kolay olsun. Çünkü sizler dünyada zahmet çektiniz, sıkıntı çektiniz, aç kaldınız, susuz kaldınız, geceleri sahurlar yapıp uykusuz kaldınız. Kardeşlerim, önümüzde çok önemli oruçlar var. Eğer ki Perşembe, Cuma, Cumartesi üç gün peş peşe tutarsanız dokuz yüz sene ibadet sevabı kazanırsınız. Haram ay orucudur. Kardeşlerim, eğer ki Cuma, Cuma ile Cumartesi'yi tutarsanız, Terviye ile Arefe'yi tutarsanız Terviye günün orucu on iki bin senenin orucuna denktir. Kardeşlerim, ben sadece bir gün tutabilirim, Arefe'yi tek tutabilirim, onu da tek tutabilirsin. Sadece Arefe'yi tutsa geçmiş sene günahları affedilir, gelecek senenin günahları da affedilir. Arefe günün orucu çok faziletlidir kardeşlerim. Mutlaka bu oruçları tutalım, paylaşalım, insanlara ulaştıralım. Allahu Teala Hazretleri cümlemize takva üzere tamamlamayı nasip eylesin. Yorumlara amin yazın kıymetli kardeşlerim.